Herkese selam olsun. LifeAfter Nasıl Oynanır 5. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere oyunun ayarlarından ve oyunda görev haricinde yapılması gereken birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Bir sonraki bölümde görevlerle devam ederiz. O zaman haydi başlayalım. Şimdi sağ üst köşede ayarlar işareti var dokunduğum yerde. Hesap diyor. Hesapta oyun merkezi dedik. Bizi bir yere yönlendirdi. Geri de çıkamıyorum. Şöyle geri yapsak. Evet. Hesap değiş deyip bu hesaptan çıkıp başka bir hesapla giriş yapabiliriz. Rapor dediğimizde ki burası önemli. Bazen oyun bug'a giriyor. Karakterimiz hareket edemez duruma geliyor. O zaman başlama noktası dersek ve onaylayın dediğimizde kurtarma bekliyor diyor. Bu kırmızı bar dolduğunda arkadaşlar, o zamana kadar hareket etmezsek şayet kırmızı bar dolduğunda oyunumuz düzeliyor. Oyun bug'tan çıkıyor. Tekrar girelim ayarlara. Rapora geldik. Şimdiki nokta dersek, onaylayın dersek de o zaman yakınımızda bir arkadaşın gelip yanımıza gelip ekranda çıkan işarete dokunması gerekiyor ki oyunumuz bug'tan çıksın. Beklemeyi iptal edin diyorum şimdi. Çünkü öyle bir durum söz konusu değil. Hareket edebiliyorum. Ayarlarla devam ediyoruz. Güncellemeler, destek. Oraları kendiniz kurcalarsınız arkadaşlar. Çok da merak etmedim açıkçası. Görünüm diyoruz. Görünümde telefonumuzun oyunla ilgili grafik ayarları karşımıza geliyor. Bu grafik ayarlarını sıfırla derseniz oyun optimal derecede ayar yapmaya çalışıyor. Eğer oyun sizde kasıyorsa bunları düşürebilirsiniz arkadaşlar. Her birini tek tek de seçebiliyorsunuz. Özel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Eğer oyunda kasma varsa bu alt taraflar dahil, buralar dahil düzenleme yapmanız gerekir. Devam ediyorum. Görünüme tekrar gelelim. Görünüm bu kadar arkadaşlar. Sese geldik. Ses de ana ses, S ses, FX vesaire. Ses ayarlarını yapabiliyoruz buradan. Mikrofonun, hoparlörün sesini. Kontrollere geldiğimizde ki burası önemli arkadaşlar. Şimdi kendi ekranımı göstereyim. Örnek veriyorum. Şu bölüm mesela sizde muhtemelen şurada. Ben değiştirdiğim için burada bu değişiklikleri, bu ekrandaki ikonların yerlerinin değişikliğini, bunlar her biri, hepsi bunların yerlerinin değişikliğini kontrollerden yapabiliyoruz. Geldik, neler varmış? İşte hareket tuşunu sola, sağa vesaire alabiliyorsunuz burada. Sol sabit pozisyon, sağ taşı sağa kaldır, saldır diyor. Taşı sağa saldır diyor. Sol taşı sağa saldır diyor vesaire.
Bu ayarları daha önce oyun oynayan arkadaşlarım zaten az çok bilirler. Drone ile ilgili ayarlar var. Araç kontrolleriyle ilgili ayarlar var. İşte nişan aç vesaire. Ondan sonra nişan aldığımız nişangahın renginden vesaire bahsediyor burada. Hassasiyeti değiştirebilirsiniz. Jiroskop açabilirsiniz. Ben açtım, denedim jiroskopu. Çok da etki sağlamadı bende açıkçası. Sosyal medyaya bastığımızda burada da mesaj alım kanallarını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sesi otomatik çal vesaire. Yabancılardan mesaj almayı kapatabiliyorsunuz mesela gibi. Güvenlik ayarları da burada güvenlik kilidini açarsak ne diyor okuyalım. Bir güvenlik kilidi ayarladıktan sonra eşyaları eşya yönetim üzerinden kilitleyebilir, kilidini açabilirsiniz. Kilitli eşyalar atılamaz veya ticarette kullanılamaz. Ancak şunların içine yerleştirilebilir. Çantana, köşkün kilitli dolabına, bir eşyayı üretirken ya da birleştirirken kullanılamaz. Kilitli dişli normal olarak kullanılabilir diyor. Güvenlik kilidini açarsanız şöyle özetleyeyim ben size bunu. Güvenlik kilidini açarsanız arkadaşlar mahzeninize koyduğunuz herhangi bir eşyayı kilitleyebilirsiniz. Şifre koyabilirsiniz. O şifreyi bilmeyen kişi o eşyayı oradan alamaz. Bunu niçin söylüyorum? Şöyle ki oyunda zamanla ev arkadaşlığı, köşk arkadaşlığı oluyor. Köşk arkadaşları birbirlerinin ürünlerini belli oranda, yakınlık puanı oranında kullanabiliyor arkadaşlar. Ki siz mesela bir ürün ürettiniz ve o ürün size çok acil lazım. Arkadaşınız bundan haberi olmayabilir. İhtiyacı olduğunda kullanabilir. Onu kullanmasını engellemek maksadıyla o ürüne şifre koyup, daha doğrusu buradaki güvenlik kilidini açıp şifre ayarlayıp o ürünü kilitleyip şifrenizi girerek kilit altına alabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Arkadaşınız onu kullanamaz. Arkadaşlar ayarlar bölümü bu kadar. Kapatalım ayarları. Şimdi ekranda görev haricinde yapmamız gereken diğer şeylerden bahsedeceğim. Ondan önce şurada bildirimler gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Kamp etkinliği, bölge alımı demiş. Evet, belediye başkanı yeni bir bölge açılması için işlem yapmış. O bölgeyi kampça açmaya çalışıyoruz. Ne demiş? Noel mesajı etkinliği demiş. İşte resmi Discord hesabından bahsetmiş oyunun. Burada da gene ustalık tazminatlarımız gelmiş. Neden geliyor bu ustalık tazminatları? Bizim yapmadığımız görevlerden alamadığımız tazminatların bir kısmını telafi olarak bize veriyor. Normalde görevleri yapsak bunlardan çok daha fazla kazanacaktık. Bildirimleri de kapattım.
Şimdi ilk başlarda, belki de ilk bölümde hatırlamıyorum, bahsetmiştim. Demiştim ki bu ekrandaki kırmızı işaretleri yok edeceğiz. Şimdi onları yok edelim. Bunlar dediğim gibi oyunun verdiği görevlerden hariç yapmamız gereken şeyler arkadaşlar. Oyunda gelişmek, oyunda ilerlemek istiyorsak böyle. Cesurlara saygı diyor. Bu bir görev. Toplamda 5 bölümden oluşan, düzeltiyorum 4 bölümden oluşan bir görev ve şunun ödülünü bize verdi. Geçen seferde, geçen bölümde yaptım. Şu çocuk kaçıyordu, kovaladık bilmem ne vesaire. Sanırım bu part 1 o bölüm. Bunu da yaptığımız için, birinci bölüm bitirdiğimiz için Umut 101'deki herkesin kendi yaşam tarzı var. Bazıları daha görüşlü olabilir. Cartçurt diyor. Görevleri açıp ödülleri almak için Umut 101 ve Sonbahar Ormanı'na git diyor. Umut 101'e gittik. Bu görevi aldık. Birinci görevi bitirdik. İkinci görevden ben ya da üçüncü görevden itibaren. Üçüncü görevden itibaren, çünkü bakın ikisinin kilidi açılmış. 3'te ve 4'te burada kilitler var. 1 ve 2. bölümü orada bitirmişiz arkadaşlar. Devam ediyorum. Paket taklidi diyor. Nano taklit diyor. Kaplama sayfasında çantanızı seçin. Çantaya buradan kaplama alabiliyoruz işte, ne bileyim. Karpuz gibi olabiliyor ya da ne bileyim ananas gibi <laughs> olabiliyormuş. Köpek balığı şeklinde olabiliyormuş. Satın almaya git dediğimizde bizi buraya yönlendiriyor. Bunlar için FED kredisi istiyor. FED kredisi alıp bunları satın almak isterseniz tabii ki alabilirsiniz. Devam ediyorum. Pirinç mantısı diyor arkadaşlar. Bu da gene bu etkinlikle gelen bir şey. Diyor ki balık tutarken, toplama yaparken, canavarları öldürürken günlük içli köfte çantası elde et diyor. Günde 10 tane şu içli köfte çantasından elde edebiliyormuşuz. İçli köfte çantasının içinden şiltek mantarı, maş fasulyesi, ham, karides, yapışkan pirinç, domuz göbeği ve kestane çıkabiliyormuş. Bunlar rastgele çıkıyor arkadaşlar. Bir tane bölge operasyonu tamamlarsak 5 tane içli köfte çantası alıyormuşuz. 3 tane bölge operasyonu tamamlarsak mantı malzeme paketi alıyormuşuz arkadaşlar. Şimdi peki bu işte ne bileyim neydi bunlar? Atıyorum kestane, domuz göbeği, vırt zırt neyse. Bunlar ne işe yarıyor? Şurada tarifi görüntülü yazıyor. Aynı şeyler burada da var bakın. Bu ürünleri toplayıp bunlardan birleştirerek en büyük et, en büyük tatlı, kestane ve et. Mesela kestane ve et için bir tane kestane, bir tane domuz göbeği, iki tane de yapışkan pirinci evdeki ızgaramızda birleştirip yemek yaparsak kestane ve et elde ediyormuşuz. Kestane ve karides, maş bilmem ne aşağıya doğru gidiyor işte, şiltek ve jambonla bitiyor. Şimdi peki biz bu pirinç mantısı yapınca ne oluyor arkadaşlar?
Yaptık diyelim. Diyor ki çantandaki pirinç mantıları miktarı diyor 0. Bugün gönderildi 0/10 diyor. Şimdi git diyelim, bizi nereye götürüyor? Karavan, 5. karavan üyesi Rachel'ın yanına geldik. Rachel'la konuş dedik. Hayatta kalan bana pirinç mantını verebilir misin? Seni ödüllendireceğim diyor. He, demek ki neymiş? Mantı verebilirim dedik. Elimizde yapmış olsaydık o mantılardan buradan bir tane seçip Rachel'a verebilseydik, Rachel bize rastgele 20 formül parçası, 10 şanslı tren parası, seviye 1 mekanik malzeme, seviye 1 zırh malzemesi, 1000 yeni dolar ya da 500 yetenek puanı. Bunlardan herhangi birisini rastgele bize verecekti arkadaşlar. Şimdi onu yapmakla da uğraşırsam video çok uzun olacak. Umarım anlamışsınızdır. Anladığınızı düşünüyorum. Yani buranın mantığı bu. Şu çantalardan topluyoruz. Çantaların içinden bunlar çıkıyor. Bunlarla şuradaki tarifleri yapıyoruz. Yaptığımızı götürüp Rachel'a verirsek ödül alıyoruz. Pirinç mantısının olayı buymuş arkadaşlar. Bitkiler araştırması diyor. Malikane mahsulleri etkinlik sırasında daha yüksek verime sahip olur. Araştırma sertifika seviyeni artırmak için malikanenin ekin ek ve tohum topla. Seviyen ne kadar yüksekse günlük puan ödüllerin o kadar iyi olur diyor. Puan ödüllerin de o kadar iyi olur diyor. Şimdi buradaki mantık da şu arkadaşlar. Şimdi burada 3000 yeni dolar, 200 yetenek puanı, 30 tane neydi bunun adı? Pelin otu yaprağı ve 300 tane de nanoplastik 1 pelin otu yaprakları işte bakın. Nanoplastik 1 kazanıyormuşuz buralara tıkladıkça. Peki bu içerideki alan yeşil olarak yukarı doğru doluyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl dolduracağız? Şurada anlattığı gibi bahçemizi ekeceğiz, biçeceğiz. Bahçemizi ekip biçtikçe buradaki yeşil şey yukarı doğru çıkacak. En tepeye vardığında bunların hepsini toplayıp alabileceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum. Şanslı av. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi burada bakın. 1, 2, 3 tane önemli öğe kazanma şansımız var. Neymiş bunlar? Kıyıcı kılıç, saldırı havan topu ve alev makinesi formülü kazanabiliriz. Diğerleri de güzel öğeler, itemler. Ancak bu üçü özel item. Şuradan bonus ön izlemesine bakarsak da bakın burada da gösteriyor. Seviye 1 24 toplamada bunlar. Bak diğer ödüller nadir ödüller diyor. 48-90 arası da şu açık olanlar, şu kilitli olanlar değil. Bakın köşesinde şey olanlar değil. Bunlardan burada rastgele şansımıza göre alabiliyoruz arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Günde bir defa ücretsiz çekiliş hakkımız varmış. Denedik. Bakalım bize ne verecek.
20 formül parçası verdi. Şimdi az önce şu bitkiler araştırmasında şurada pelinotu yaprağı alabiliyorduk ya. Şimdi bu pelinotu yaprakları ne işe yarıyor ona bakıyoruz. Şöyle arkadaşlar, bakın burada 0 benim normalde. Eğer bir git ya. Eğer bundan 120 tane toparlayabilirsek 120 dolar da vererek bir defa daha bunu çalıştırabiliyoruz. Bir defa çekilişe katılabiliyoruz. Eğer bundan 500 tane biriktirebilirsek 520 dolar da harcayarak 5 defa da çekilişe katılabiliyoruz arkadaşlar. Burası bence bana göre önemli. Çünkü şu itemleri çıkarmak, bu üçünü özellikle çıkarmak önemli. Çıkarırsanız şanslısınız demektir. Şanslı avı da geçtim. Geldim ikili eğitime. İkili eğitim, sağdan ikili eğitimi, soldan geneli seçebilirsiniz. İkili eğitimi seçerseniz eğer bir arkadaşınızı çift eğitim için davet etmeniz gerekir. Genelden de normalde kendiniz tek başınıza yaparak şurada yazan görevleri yaparak şu ürünleri toplayabilirsiniz arkadaşlar. İşte yazıyor burada. Tıklayınca da üzerine zaten ne olduğunu gösteriyor. Sonra buradan talep et derseniz bakın ne yaptı? Verdi bana. Tekrar talep et dedim. Diğerlerini de verdi. Gene talep et dedim. Başarı kilidi açıldı. Yaşam çaylağı diyor. Bakın toplam ustalık seviyemde bu arada 2'ye yükseldi. Neden? Toplam ustalığı veriyor bakın buradan. Devam ediyorum. Bakın zanaat de 6'ya yükseldi. Zanaat mesleği maksimum seviyeye ulaştı diyor. O yüzden halen yükselmiyor. Bunu da alalım. Toplam ustalık 440 arttı dedi. Sonra bakın bunları alınca şurada bir yine kırmızı bir işaret geldi. Kırmızı işaretler önemli arkadaşlar. Bastık. Bize diyor ki devriye gez. Tıkladım Umut 101 civarı, böyle yuvarlak bir işaret vardı. 30 devriye gezme diyor. Bastım. Aa bakın buradan da pelinotu yaprağı verdi. Talep et dedim. 15 devriye gezme diyor. Hala var yani. Bastım. Diyor ki artık enerji için görev yap. O zaman antrenmana geri dön. Buradaki arkadaşlar almadıklarımızı aldıklarımız toplandı diye yazıyor zaten ve buralarda okey işaretleri var. Şu almadığımız görevleri bunları yaparsak bunları talep et deyip alıp tekrar devreye gez deyip buradan devreye devam edebileceğiz. Bunlardan bir tanesini yapalım mesela. Diyor ki alışveriş merkezinde tat perisi bir kez giyin diyor. Bu tat perisi sanırım bir kıyafet. Çıkalım. Alışveriş merkezine gidelim. Mağazaya gittik.
Şimdi buradaki kırmızı işaretlere de daha sonra değineceğim. O yüzden açmıyorum oraları. Kıyafetlere geldik. Görünüm alışveriş merkezine hoş geldin vesaire diyor. Elbiseyi seçtik. Kafayı seç diyor. Önce seçelim. Dokun diyor. Dokunalım. Arkadaşlar nereye ilk defa girerseniz orada oyun size bir şeyleri öğretmeye çalışıyor. Bakın buraya ilk defa girdim. İşte bana ikaz verdi. Dedi ki buraya tıkla, sonra gel buraya tıkla vesaire. Elbiseye geldim. Şimdi bu elbisenin adı neymiş? Tropikal özel antrenmanı, Yaz DJ'yi, Işığın Savaşçısı, Tat Perisi. Aha, Tat Perisini şimdi bir defa karakterimizin üzerine giydirmiş olduk. Geri çıkalım. Tekrar çıkalım. Bakalım. Aa, bak ikili eğitime tekrar nokta işareti geldi. Genele bastık. Ne oldu? Alışveriş merkezinde tat perisi bir kez giyin. Bunu yapmış olduk. Talep et dedik. Gene pelinotu yaprağı, nanoplastik. Sonra neymiş bu? Toplama ustalığı ve üretim ustalığı verdi. Bakın burada gene kırmızı yandı. 5 devreye gezme dedik. Arkadaşlar bunları bu şekilde yapacağız. Yani normal oyunun görevlerin, oyunun bize verdiği görevlerin haricinde bunları da yapmamız gerekiyor. Çünkü bunlar dediğim gibi toplama ustalığı, zanaat ustalığı, savaş ustalığı veriyor. Önemli itemler veriyor. Ve o önemli itemlerle de bir sürü şeyi yapabiliyoruz. Devam edelim. Pazara geldik. Pazarda bakın gene burada pelinotu yaprakları çıktı karşımıza. Az önce sıfırdı. 160 oldu. Burada da şanslı tren parası çıktı. Şanslı tren parasını nasıl alıyorduk? Az önce mesela ödül olarak veriyordu. Rachel bize ödül olarak veriyordu. Buraya tıkladığımızda da bunun içinden de şöyle bakalım. Şanslı tren parası çıkabiliyormuş. Ama bunu açmak için gene FED kredisi harcamak gerekiyor. Şanslı tren parasından 6000 tane biriktirebilirsek pembe tren kafası alabiliyormuşuz. Alaşımlı tren kafası 2400'müş vesaire. Rayları bilmem neleri alıp o kamp merkezinde gördüğümüz treni kampımıza kalıcı olarak koyabiliriz arkadaşlar. O tren şu anda sanırım etkinlik bitene kadar kalacak. Etkinlik bittikten sonra o tren oradan gidecek. Eğer buradan alabilmişsek treni tekrar oraya koyabiliyoruz. Şimdi şu pelinotu yaprakları 160 oldu. Onunla ilgili az önce bahsettiğim yere geri dönmek istiyorum. Bakın sıfırdı, 160 oldu. O zaman bir defa çekilişe katılabiliyormuşuz ya da bunu 500'e tamamlayıp 5 defa da katılabiliriz. Bir defa denemek istiyorum ben. Hadi deneyelim bakalım ne olacak.
Film kumaşı verdi. Olsun. Keşke şu üçünden birini verseydi ama olmadı. Ben buna niye tıklayamıyorum ben? Heh. Bakın burayı bitirdik. Ne oldu? Buradaki kırmızıların hepsi yok oldu. Gelelim mağazaya. Mağazaya geldik. Süreli indirim. Burayı bahsetmiştim aslında. Ama hızlı geçmiştik. Aldık. Hızlı ala geldik. Ücretsiz talep et. 220 dolar verdi buradan da. Onu da aldık. Bakalım başka bir yerde kırmızı işaret yok. Zaten olursa burada da oluyor. Girince buralarda herhangi birinde de kırmızı bir nokta şeklinde işaret oluyor. Onun haricinde buraları incelemeniz gerekir arkadaşlar. Mesela ev dekorasyon paketi diyor. Pet kredisi harcamak isterseniz buradan beğendiğiniz herhangi bir şeyi alabilirsiniz. İndirim diyor. Güne özel diyor. Mesela formül parçası 3500 altın çubuğu alabiliyormuşuz 20 tane gibi. Bunları da buralardan alabiliriz arkadaşlar. Faydalara gelelim. Oo, faydaların hepsi kıpkırmızı. 30 gün oturum açma diyor. Nerede? Claim bugün burada. Açtık, bir tane süt aldık. Büyüme desteği diyor. Diyor ki 5 üretim seviyesine ulaş. Basalım, bir şey oluyor mu? Olmuyor. 10 üretim seviyesine 15. Toplama seviyemiz 5 olunca bize bunları verecekmiş. Buradan bu anlaşılıyor. İlk yükleme diyor. FED kredisi yüklersek bize bunu ödül verecekmiş. Buradaki kırmızı hala gitmedi. Detaylı diyelim. Burada anlatıyor arkadaşlar. Köşk seviyeniz arttıktan sonra uzmanlık seviyeniz artacak ve çeşitli yeni köşk özellikleri açacaksınız diyor. Toplam üretim savaş bilmem ne köşk seviyesi yükseltilebilir diyor. Diyor ki toplam üretim savaş yeterlilik düzeyindeki gereksinimleri karşıladığın zaman diyor köşk seviyesini yükselt diyor. Bakın hala oyun bize bir şeyler üretiyor. Hala bir şeyler üretiyor. Moda paketine gelelim. Bunu diyor alabilirsin diyor. 1680 FED kredisi diyor. Umut fonuna gelelim. Bakın Umut fonunda buralarda talep et diyor. Satın al deseydim FED kredisi satın alma sayfasına gönderecekti. Eğer Umut fonu satın alırsanız ki çok nasıl diyeyim size? Ne derler onun adına ya? Çok ucuza mı geliyor? Yok. Mantıklı mı? Öyle mi diyeyim? Yani normal FED kredisi satın almaktansa Umut fonu satın almak daha mantıklı. Öyle söyleyeyim. O şeyin ismi aklıma gelmiyor. Daha karlı olursunuz yani. Umut fonu alırsanız arkadaşlar buradan satın al deyip eyvah bizi şeye yönlendirecek şimdi.
Evet, ne kadarmış? 119 lira 99 kuruş. 120 liraya. Umut fonu satın alırsanız 2140 FED kredisi, 25.000 altın çubuk, 355 formül parçanız olacakmış totalde. Ne zaman toplama seviyeniz 30 olunca bunların hepsinin içinde şuralarda olduğu gibi hepsinde okey işaretleri olacak. Ve bunların hepsini kazanmış olacaksınız. Normalde 2140 FED kredisi almaya kalksanız 120 liradan çok daha fazla para ödemeniz gerekir. Altını ve formül parçasını saymıyorum bile. Oturum açma ödülleri diyor. Yeni başlayan oyunculara toplamda 7 gün böyle bir şey veriyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımda bu ödülleri verecek bana. Tıkladım ve postalandı dedi. Formül araştırması diyor. Köşk seviye 3 ve orta seviye sentez formül açarsam 3 defa bunları verecekmiş bana. Onları Formül Ar-Ge istasyonunda daha sonra bu konulara değineceğiz arkadaşlar. Gene 22 dakikalık bir video olmuş. Uzun oldu. 15-20 dakika arasında olsun istiyordum ama maalesef arkadaşlar uzun sürüyor. Ne yapalım o zaman? Videonun sonuna gelelim. Burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.